Herkese merhabalar. Bugün hayırlısıyla bir üç bin kupaya çok az bir miktarımız kaldı. O üç bini bir aradan çıkartalım diye uğraşıyorum. E üç bin çıksın yani üç bin bandımızda on bine çıkarken ki üç bin, dört bin, dört bin yüz, dört bin yüz ya da dört bin yüz seksen bunlar barajlar bizim için çok önemli. Herkes hazırsa, rakipler de hazırsa kaybetmeye yallah. Harry geldi. Potter'dır diye düşünüyorum. Bol şans, hemen kimse görmeden fıçıyı. Şak şak buz bays. Ay kurban olurum ama bende yok. Sevineyim o zaman ben de yani o, o bana öpücük attı diyerekten. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gel. Harika. Güzel. Buradan da yarasaları atayım. Bir iki vursa. Oo. Oo. Ağam paşam. Keşke yarasaları hiç kullanmasaymışık ya. Neyse. Çok rahat savunuruz sağ tarafı. Soldan da bir tane eksik. Tamamıyla savunmamızdaki en büyük rahatlığımız. Sol tarafa hiçbir şey atmayacağım bu arada. Ya sen çılgınsın. Oradan da ooo felaket. Hadi almaya gidelim o zaman o kuleyi. Soldan çok yani yatırımı çok güzel yaptık. Harikasın lan cadı. Cadı sen var ya, sen felaket bir şeysin. Oo. Peki şak deyip şak desem. Kimse görmese ve buradan çılgınlar gibi. Bak gidiyoruz bak. Oo, cadı onunla yem etti. Kaybettin kardeş. Yani bu saatten sonra verme şansım yok. Bu saatten sonra bütün sanayiye veririm sana ver. Neyse neyse neyse. Kazanamazsın. Gülme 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 kimse görme. Jacksonville iki pardon. Oyun karıştı. Jackson iki. Şak. Goblin fıçısı. Oo. Yarasıyla rahat savunuruz. on level olması bizim için dert mi diye düşünüyorum şu an. Gel. Gel evrimi dönsün. Benim elim ayağım yok ki. Elim ayağım yok ki. Neyse neyse dert değil. Dert değil. Hem mini Pekka'yı çıkardık hem Tesla'yı çıkardık. Şunu şöyle şak edip yap. Ya, hadi al onu yeter bana. Vur bir tane daha vur. Sen vurmamak için yarardın. Ama cadı resmen vurdurmak için yararıyordu. Tamam, dert değil. Hiç dert değil. Ya rahat alırız bunu. Adamın desteği. Bence cadı ağır kartlarla oynanması gereken bir ağır desteğiyle oynanması gereken. Hmm, e gel aynısı bizde de var. Cadı çıkar, cadı cadı cadı. Bir an çıkartamayacağım. Hemen şuna. Oo, havada yakaladım. Havada yakaladım. Öyle bir şey yok. Lan oğlum çarpma sandım bir an lan. Öyle daha üstüne basarak atıyorum. <laughs> Neyse dert değil. Hiç dert değil. Top, Supercell'in de var demek. Tamam. Şimdi hiçbir şey yapmayalım. Bırakalım bir atsın birincisini. Birinciyi savunalım. Dönüşünde atağa kalkalım. Öyle bir şey yok. Hepinize bızz. Aile boyu var bizde, aile boyu. Bir an dönmeyecek sandım. Ama sen her şey on level olması benim için dert mi? Hayır. Senin için dert mi peki? Sağdan vurmuşuz. İskelet ordun yok elinde. Şuradan bir iki hasar al ya bize. Cumburlop. Hop hop. Şakşuk. Çok iyisin. Harikasın, harika. Şimdi cadıyı cadıyla savunalım. Sol taraftan bir şey atamaz şu an için. Evet, atmadı, gördüğünüz üzere atamadı. Ben, ben oyuncuyu tanırım. Gel buraya gel. Kaçma. Ufak büyüsü var mı? Yok. Ufak büyüsü olsaydı kaybederdik. O yüzden alakası sağdan gideceğim. Süper silah atacak.
Tamam. Hala ön... Ay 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 ay. Çarpma. Şakudubala. Evet. Kimse görmeden. Bızz. Oo. Tamam. At şimdi soldan biniciyi. At soldan binici. Biliyorum oğlum atacaksın. Bence savunmamalı. Bence. kırk saniye var. Yani iskelet attım. Bir şey attığın an Tesla'ya atarım yine. Kafana kadar, beynine beynine atarım hem de. E sen onu alınca niye bu kadar kendini mutlu hissediyorsun ki? Ha? Yani o da öldü. O da öldü. O da o da gitti. Herkes gitti. Muazzam bir şey attı bu arada. Hop deyip hop dersen peki ne olur ki? Oradan yanmaz mıyız? İskelet olursa hele bir git. E sen bir git bakalım tek başına yapabilirsin. Hele bir gücünü göster hele. Cadı gelecek. Cadının iskeletle şöyle. Cadının iskeletle bak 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 kimsenin haberi yok. Şak! Hop! Aldın cadıyı. Cadıyı aldın, oradan kuleye vurdun mu? dört saniye var, hadi mini Pekka. Hadi aslanım. Hadi koçum alın şunu. Aa! Kimse yok. Bızz! yetmiş bir can için bızz! Ağlama, ağlama, ağlama. Bızz! Tekrar. İki kral girer, biri sağ çıkar değil. Nano, nano, na, dido değildir bence. Linea Ali. Oo, fiyat Linea. elli dört ne? Yıl mı, yaş mı? Santim. Of. Hadi gel. Gel Tesla'yı çıkartayım da keyfim yerine gelsin. Gel. Gel. Tesla nerede? Gel. Gel, o yedi level mi? Allah Allah. Adam bence çok iyi oynuyor. O zaman şuradan yarasayı atayım ben. Bir şey atmazsa. Oğlum o da şey. Onda level az. E şunu da atayım ben. Ah be. İnşallah devi görürsünüz hepiniz. Çok iyi. Ya bir tane okçu. Bir tane okçu geldi. Yağlı yağlı. Neyse. Neyse. Hepsi gelsin, bir çarpma atacağım oraya. Arkaya bu arkadaş. Sana bu. Çünkü çok vurur biliyorum. Kulede mi kaldı o? Harika. Harika, muazzam. Yani bin hasar yedi durduk yere. Bu adam X A falan mı oynuyor lan? Bu kadar hızlı desteğe ne gerek var? Her an X A gelir diyerekten bekliyorum. Gelmedi. Şunu şöyle atalım. Güzel. Şöyle atayım çünkü oku var. Yani az önce yarasalar yüzünden kaybettik. Oo, çaktırmayın. Şşş, çaktırma. Şşş, görmüyor, görmüyor. Oku dönmedi galiba, dönmüyor. Abav. Abov ki ne abov. Over'unu da aldılar. Alsa bir tane vur buraç. Aa, çılgın. Atak kartın ne? Nano ni tik dido. Hadi o zaman cadıyı yanlış attım olsun. Dert değil diye düşünüyorum. yirmi saniye sonra harikalar yaratacağım. Eğer istemiyorsan kaç. Zaten çok güzel mini pek atasım var ya. Ayı falan yok. Oo, hissetmişiz. Resmen hissetmişiz. Şuna vur. Şuna vurun be. Mini Pekka'ya vurma. Oo, vurmadı. Vallahi vurmadı. Mini Pekka. Ama sen de Mini Pekka ölmek için yer... Ben gördüm. Mini Pekka, keşke onu oraya atmasın. Hoca, hoca, abaca. Tamam. Türkçemizi de kaybettiğimize göre bu oyun artık bizim diye düşünüyorum. Hemen şuradan bir cadı atayım. Aa, kankitoloş kişko.
Erken attık değil mi? Tamam, hiç, hiç dert değil bu arada, hiç. Hiç dert değil ama destesi güzel çocuğun. Fakat yine de kaybedecek. Ha, kurtulamadı buradan. Yiyeceksin. üç, üç yiyeceksin. üç cebine göndermem. Kardeşim beni bilirsin. Ben evime gelene misafirperverliğimi gösteririm. Bitir artık şunun canlarını da. Ha? Ha, şimdi. E şimdi ne yapacağım? Orada, orada kaç tane şey var. Aa, ver, bu da vermeyecek. Ya bak bu da vermeyecek. Bak bak. Pıs, bak bak kendimi zor tuttum bak. Kardeş şu üçünüzü verin yani. Ver şu üçü ya. Ver üçü. altı saniye var. üç, iki, bir. E sen, senin annen yanıma gelsin. Pıs! Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu fiyat yine? Acaba menzil mi lan? elli dört kilometre gidiyor falan mı diyor? Neyse. Numan geldi. Aa, Türk mü acaba? Numan. Yani Numan bizim ülkemiz dışında herhangi bir yerde kullanıldığını düşünmüyorum açıkçası. Muazzam bir. Pekka atalım. Garantiye oynayalım biraz. Belki dedim çarpması falan vardır. Pert eder çünkü bizi. Yani hızlı destek kullanıyorsa belki hızlı da bir büyü almıştır diye düşündüm. Var mı iskelet ordusu? Bak şak! Bak ben çok iyi düşündüm fakat internet sen böyle oynayamayız ki ama. Yani böyle oynayamazsın. Devlet savunucu. Gel buraya. Tamam. Oraya gidecek. Bu adamı atacağım. Cadıya cadı atacağım. İnşallah ufak büyü atar dedim. Of. O. O bayağı güzel vurdu bu arada. Bayağı tatlı vurdu. Şimdi bunu buradan atacağım fakat dua ediyorum ki sağdan iyi gelmedi gelmedi. Hiç sıkıntı yok. Hiç hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şuradan vursan harika olur. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Bak gördün değil mi oradaki şeyi? Tamam, ölmedi, güzel oldu. Sağa şunu atayım da öldürmesinler ya, hemen kule bitmesin. Sola iskelet olursa tekrardan. Muazzam muazzam. Al ver yapıyoruz resmen adamla karşılıklı. Dert değil. Kimin iskelet ordusu büyükse o kazansın. Sağ taraftan bin vururuz. Ben sana diyeyim. Bin vurduk. Bin vurduk. Bin vurduk. O vuracak galiba. Oo. Yaşamak istemiyor mini Pekka. Tamam. Sola aldık mı peki? Hop. Hop hop hop. Hop. Tamam. Hiç dert değil. Onun normalde vurmasına izin verirdim de. Çok vuruyor, vurdum. Ama cadı sen çıkarmadın ki. Sırf şey olsun diye ben gördüm. Ben gördüm ben. Hemen düşelim. Hemen düşelim mini Pekka. Çok iyisin. Hop. Bir tane daha. Hop. Güzel. Sola cadı atar mı? E kardeşim verdin oraya. Sağda iskelet vursu mu gelecek? Gerek yok. Hiç gerek yok. O ne? E gel. E şöyle gel o zaman. Şunu şöyle atıp arkadan şöyle bir iskelet ordusu. Muazzam. Muazzam. Şöyle gelelim. Yapma. Verdik. Ama ne hata verdim var ya, ne hata verdim. Kaybettim hata bak hele. Kurban olurum. Cadı ölmesin ya. Cadı niye ölüyor ki hemen? Değil mi? Öldü. Kaç mini Pekka kaç. Kaç kaç kaç. Aslanım kaç. Aslanım benim kaç. E, kule. E, kule yani büyücü. E, ben mi öldüreceğim bu büyücüyü? Büyücü kendi kendine mi ölecek? Yani öyle bir şey mümkün değil değil mi?
Of. La bari bu üç versin la. Ne bu namusunuz gibi koruyunuz. Verin şu üçü. Ver şu üçü. Ver. Ver. Pızz. Ne oldu? Bir tekrar atalım, anlamadım çünkü. Dur, buna da erken gittim. Pızz. Tamamdır. Tekrar. Angel Angela. Bol şans. Hop, kimse görmeden şak şuk şak. Bir ineydi. Yani bu kadar hızlı ok kullanabildiğini düşünmüyorum. Karşımızda Orta Doğu'nun ve Balkanların, aynı zamanda Dubai'nin ve Kilis'in en hızlı ok atan adamı var. Ben de gördüm. Biz de çarpmacıyız baba. Ha, böyle. Biz de böyle. Onu öyle atıp şuraya bir dev atacağım ki vurmasınlar. Oo, harika. İskeletler biraz daha önden gidin. Hadi iskeletler. Ama iskeletler sırf o mini Pekka ölsün diye elinize gelen her şeyi ne kadar güzel layıkıyla yerine getirdiniz bilmiyorum. Şöyle gel. Cadı. Cadı on bir level olabilir de yani sen de boş değilsin ha. Sen de koskoca cadısın. Cadısın, cadısın. Hu. Evet düştü. Bir ok daha geldi. Hızlı ok. Adam çok hızlı ok çekiyor. Onu da alın bari, yeter bize. Bir tane daha cadı. Aslanım cadı. Güzel. İksir olarak adamın önündeyiz fakat ya çok da işimize yarayacak bir iksir miktarı değil bu. Adamın hatta kartı yok çünkü yani göründüğü itibariyle. Bizim de elimizde kart olmadığı için yani boşa Tesla atacakmışım gibi oldu. Tesla'ya atalım ya. Düşündüm de daha mantıklı geldi. Güzel, cadıya atsak cadı öbür tarafta olacağı için bizim cadıyı mefta ederdi. Şimdi orada Tesla var. Yani Tesla'ya güvenmemek istiyorum açıkçası. Niye güvenmeyeyim ki? O benim kartım. He, he, ne oldu? Evet, kalkalım. Kalkalım. Cadı yanlış yere vuruyorsun bak. Kalbini kırarım cadı. Oo, bu adam gay. Bir de üstüne mini Pekka atarım ve beklerim sadece. Sadece beklerim. Mini Pekka önce arkadakini alırsın. Mini Pekka. Bak. Bak canım sıkılacak daha hızlı. Evet görüyorum. Hadi hadi mini Pekka. Hiçbir işe yaramadı mini Pekka'ların. Aslanım benim. At bir tane. Oraya iskelet ordusu atsak bile orayı pert edebilirler diye düşünüyorum. İskelet ordumu düşündüğü için hemen şunu şöyle A kuleye vurdu ama hiç dert değil. Oku nereye atacaksın? Çok güzelsin. İyi oyundu. Ben güzelden anlarım. Güzel güzel cadı atarım, orayı tertemiz yaparız. on bir level bu arada. Mini Pekka buna tek atamadı işte. Haklı olarak da tabi. Ee, şuna vuralım. Evet. E oraya bir şey atsak dert, atmasak dert. Şöyle yapsam peki. Hazır çıkmışken. Değil mi? Şeyi çıktı nasılsa. Şöyle yapalım. Cadılar çarpısı. Aa, cadılar çarpışamadı. Solu aldık ama sanki sağ, pardon. Sağ aldık ama sanki solu. Cadı ilk, kime, ilk kime vuruyorsun? Aslanım be lan Mini Pekka. Sen çok çılgınsın lan. Çok çılgınsın. Güzel, güzel. Çok iyi, çok iyi. Vurun şuna. Cadılar ölmezsin baba. Cadılar ölmezsin. Güzel oynadık bu arada.
Adamın tek büyüsü vardı, oku, iyi oyundu. Bir de Barbara Varili vardı ama ok daha önemli bizim için. Oku attı an bir de Varili gördü, pa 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 sağdan. Harika tekrar. Skylar on üç on üç inşallah. Yaşı ya üzülürüm. <laughs> Üzülürüm. Teşekkürler. Solbans. Evet, hala bir şey yok. Atar mısın kardeşim? Attın, iyisin işte. Şurada okumuz olsa da. Ok şey ama e, level az olduğu için artık kullanması mantıklı olan kartlardan biri değil. Benim niye şeyim yok bu arada he? Versene bana, ben de oynayayım. İyisin, ben de atarım. Tek atarlar ona. Dev niye gelmedi acaba? Dev daha son kart yok mu acaba? En son kart yani sekiz kart var ya, acaba on beşincide falan gelebilir. Niye gelmedi ki? Cadı bir vurdu cadı, iki vurdun cadı, üç vurdun cadı. Çok iyisin cadı. Şunu şöyle atsam hemen öldürürler mi? Bir kesin vuracak banko. Diğeri de ucucuna vurmadı bu arada. Büyücü falan filan fiş mekan var. Çok iyi. Önce evet. Hmm, adamın destesi de kalite. Şimdi hiçbir şey atmayıp sol en arkadan cadı atacağım. Sağdan vursun dert değil. Onun atak yönü sağ taraf, benim atak yönüm sol taraf olsun. Şimdi çarpmasını biliyoruz zaten. Çarpmayı attığı an sağdan belki bir iskelet olursa atarım. O da biliyordu bunu. O da biliyor. O da biliyor. Atmam ki bu saatten sonra. E direkt büyücüyü atarım o zaman ben. Daha iyi. Değil mi? Oo, oo çok güzel lan. Oğlum harika oynadık lan burayı. Muazzam, gene beynimiz içindeydi adam. Ama biz beynimizi kullanmadığımız için adam bizim yanımızda değildi. <laughs> Gel silah şöyle gel. Gel aslanım gel gel, korkma gel. Gel. Oo bak bu kart tehlikeli. Şöyle yapalım. Oraya alırlar diye düşündüm. Ha, sen daha hiç haberin yok, bende bu var. Birini alsan yeter. Of, hepsini savundu lan. O çarpmaya atsam oraya iki bin beş yüze falan düşürürdük de hiç gerek yok. İyi oynadık bu arada. Kalite bak. Oynayış dediğim burada kalite. dokuz level değil en azından büyücüsü. Belki de o yüzden erken öldü. Şöyle atalım. Devle savunacağım tabii ki de. Tabii şöyle bir atarım. Keyfime bakarım. Aynen çarpma harikaydı. Çarpma muazzam. E gel. E gel o zaman. Gel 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 gel. Oo. Hiç de gerek yokmuş ama. Sen alakası bile şunu savun. Cadıyı sırf cadı daha çok çalışsın diye adam bende gene şey yaptı, farkında mısınız? Sırf cadı için ha bunların hepsi. Hemen şöyle şuna bir çarpmaya atarım. İskelet ordumu zaten tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Biri vurmasın. İyi ama niye kuleye vurdunuz ki? Gel. E madem öylesin gel. Gel şöyle gel. Çok iyi, bravo. İyi oyundu. Ya, ya madem bırakacaksın oyunu. İyi oyundu kardeşim. Bırak sal biz de. Hobi oyundu kardeşim. İyi oyundu. Ama sensiz de gidiyor. Bızz. Evet güzeldi güzeldi. Tamam dur dur tamam tamam dur. Dur oynamayacağım dur tamam elimdeydi dur. Tamam. Of of dört geldi. Oy minyon sürüsü altı yüz on üç tane. Güzel.
beş yüz yirmi beş altın birden maşallah çok iyi gidiyor. beş tane buz golemi harika. Gene birden bir beş yüz yirmi beş altın abo. üç bin olduk mu? Oley be. üç bin on kupa. Dile kolay, dile kolay. Şuradan çift L G B T üyelerini alalım. Aynen de yapmışlar, güzel. Tiger Emre tamam. Of of işte bu flama topluyoruz sabahtan beri. Şuradan ne açalım? Zehir daha mantıklı. Dev Goblin'e ne yapacağım ben Dev Goblin'i? Zehir açtık şuradan. Oo, yüz elli taş güzel. Dev sandık Mbappe hissediyorum. Havan falan. Aa tatlı. Mega minyonu en azından level atabiliyoruz. Güzel oldu bu. Buradan hemen hop birden iki geldin. Sensin. Ok geldi. Sonunda ok level atladı, işte bu ve işte bu. iki bin yedi yüz elli altın. A iki. dört iste diyorum. Kare kökü anca dedi sana. Aldı rızıkkımın kökü kare kökü. Aynen öyle. Bu kadar mı lan? Biraz yükseltme yapsak dokuz yüz kadarcık. Bir bakayım Pekka'mızı yükseltelim. yüz geldi güzel. İskelet yükseltelim, elli geldi. Bitti bu kadar. Oklar yükseliyor güzel, yüz. Yine kadar açtık. E, zehirimiz var. Zehir sekiz, daha sekiz buçuk anca. Aa, minyon sürümüz var. Bence dokuz olmaz ama sekizin sonlarına doğru hissediyorum. Bence. altı şu ana yedi. sekiz yaparız. Aynen sekizin. Oo, buçuğunda da daha bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.